Pekala, burası çok hoş ve sakin bir yer. İşimiz çok uzun sürmez. Ananın... Amına koyayım, bunlar ne be?
Bunlar galiba dünya keçisi efendim.
Eh, ne sikim oldukları umurumda değil. İşime engel oluyorlar. Eh.
Neler oluyor? Bu sesler de ne?
Güzel güzel keçiler basit, öldür onları.
Çupakabralar!
Siktir, dağılın. Koşsana lan gevşek. Ananın amı.
Seni lanet çupakabra, seni pislik, kafanı koparacağım.
Sikiyim, bu kadın çok tehlikeli lan. Hadi millet, sürpriz unsuru kaybettik. Yarın gelip alırız.
Tamamdır efendim. Bu bu bu. Hadi gidelim yedi. Ah. Ah.
Ah. Hmm, ah. Bu ne lan? Amına koyayım.
Senyor ve senyoritalar, hepiniz davetlisiniz. Gelin buraya gelin ve otantik Çupakabra'yı ziyaret edin. Ve sadece yüz pezoya Çupakabra. Evet, onu dün ben yakaladım. O kişi benim.
Bir çupa ney? Bak amca, onurlu biri olduğumu bilmeni isterim.
Ee, dilini bilmiyorum.
Ne? Az önce konuşuyordu.
Millet, herkes bu canavarın bir keçiyi nasıl tükettiğine şahit olsun.
Püh! Bana bak orospu çocuğu. Şunu bil. Benim emdiğim tek şey yarra. Püh! O değil lan. Amcık. Amına koyayım. Kelime oyunu yapma sikik. Ve göt deliği. Aa. Şimdi eğer sakıncası yoksa... Aa! Seni ananın amına geri sokacağım orospu çocuğu. Bir dakika. Kafamı... Sikeyim.
Pekala, bu bölge altında gerçek bir çupakabra olduğunu duyduk.
Ve göründüğü gibi burada. yüz peso lütfen.
Efendim, biz hükümete çalışıyoruz.
yüz adet peso.
Eee tamam. Bu ne kadar ediyor ki?
dokuz lira altmış dokuz sent.
Yanında hiç nakitin var mı?
Parası olan mı var be?
Geçen günkü kahvaltıyı sen ödedin.
Evet, son param oydu. Neden bu sefer ödemeyi sen yapmıyorsun? Bu sabah bize kahve aldım.
Cidden şu iyi adam ve keçisinin yanında bu kartı mı oynuyorsun? Cidden hayatımda hiç nakit ödemedim mi? Hep nakit taşıyan sen olurdun.
Hey hey, şşş. Evet farkındayım, ailenden birilerini katlettim ama bak. Eğer benim bu boktan durumdan kurtulmama yardım edersen bunu telafi edeceğim küçük dostum.
Me.
Yani kart geçer mi yoksa? Orospu keçi.
Sen benim keçime hakaret ettin.
Me.
Bunu canınla ödeyeceksin.
Hey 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 hey.
Hey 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 hey.
Hay! Ölüyorum.
Vay anasını.
Şeytan silahı.
Helal lan sana. Lan mallar, beni hatırladınız mı?
Bu o.
Sik belasını.
<laughs> Aa!
Yay, me gusta.
Aynen gerizekalı. Ben amına koyduğumun çuprada kubrasıyım. Ve belanızı sikmek için buradayım.
Millet kaçın, onun bir silahı var.
Gerçekten bir silah var.
Ajan bir gel buraya.
Evlatlarımız var. Hayır, biz iyiyiz, biz önemliyiz. Yolumuzdan çekilin. Hayır, daha fazla gece.
Annene ne yapıyorsun lan? Aa, çok fazlalar, hızlı ol. Aa, çok fazla keçi. Aa, çok fazla keçi.
Me.
Çok iyi iş çıkardın küçük dostum. Sen gerçekten götümü kurtardın. Ve bunun için seni I M P V I P e, üyesi al sana bir sticker. <laughs> Bye bye.
Me.